Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün kopya çekme oyunu oynayacağız.
Oynayacağız. Ben, ben abimi kopya çekeceğim.
Evet. Ve ho- ve ho- ve hoca başka bir yere baktığında e, hemen kopya çekiyor ve e, daire yapıyor doğru cevabı.
Ben
Ve, ve ondan sonra e, ders bittiğinde
ders bittiğinde ne yapacağız?
e, hayır, hayır, ho- hayır, yani göstereceğiz hocaya ve diyecek ki ve bak ve bakacak ki yani doğru mu ya?
Yine geçeceğiz.
Yani güzel, hepsi doğru mu yoksa yanlış mı? Hadi o zaman baş.
Yalım.
Hadi o zaman cevapları söyle.
Hadi hadi.
Yani soruları soruları.
Hocam yazayım ben.
Birinci soru. Dünya ne şekilde? A kare, B üçgen, C dikdörtgen, D daire.
Daire.
Ben
Doğru cevap. İkinci soru. Lüks evin adı nedir? A. Apartman, B. Villa, C. Kule, D. Gizli ev.
B. Villa.
Bir
Doğru cevap. Üçüncü soru. Kaç tane harf var? A. yirmi altı, B. on beş, C. otuz, D. on.
yirmi altı.
yirmi altı.
Hmm, doğru. Nerede uyulur? A. Yatakta, B. Koltukta, C. Masada, D. Yerde.
Yatakta.
Doğru. Evet, Alper'in hazırlamış olduğu dört tane soruyu okuduk. Şimdi cevaplama sırası onlarda.
Teşekkürler. Sonra sen de sen de unutmuş gibi yap ve, ve beni kopya çek. Hem hoca bize bakmadan önce. Yeni.
Hocam hazırız.
Yani daha bitmedi.
<laughs>
Hmm. Şimdi bize bak. Sen hemen kağıdına bak.
Ne ikincisi? Bu üçüncüsünü neden?
Abi.
Dur. Yanlış yaptım burayı. Burayı da bitirdim Asmin.
Evet.
Tamam. Hocam, hocam bitirdik.
Hocam buyurun.
İlk önce Asmin baksın. Bak.
Evet. Birinci soru doğru. İkinci soru
Doğru mu? İkinci soru.
yok.
Hmm. Tamam. Şimdi diğer kağıda geç. Buraya ikinci.
Üçüncü soru doğru. Dördüncü soru Asmin işaretlememiş.
Hangisini?
Asmin, Asmin, Asmin hangisini demek istedin? Yatak mı, koltuk mu, masa mı, yerde mi?
Yatakta uyulur.
Bak, evet.
Ben ne demişim?
Sen çizmemişsin ki burayı. Böyle bunu bunu böyle yatakta A yapacaktın.
Evet, ilk önce. Evet. Hadi sen git olsun.
Ha git bu, bu A'yı böyle yap. Yuvarlak içine al.
Hocam al.
Bakayım. Birinci soru. İkisini de yapmışsın.
Hayır ben hayır ben burayı yanlış yapmıştım.
E tamam, şimdi bu yuvarlak içine alınmış. Bu alınmış, bu alınmış. Ben şimdi hangisini cevaplayayım?
Oo, <laughs> kar. Ya bu ikisi de bu ikisini de yanlış yaptım, pardon. Hep karıştırdım.
Tamam. İkinci soru yatakta doğru.
Onun için a, a, abi abi buradan H A B S'den vereceksin.
Üçüncü soru daire doğru. Dördüncü soru V doğru.
Hayır, A B S'den vereceksin abiden kalemle.
Tamam, siz yapın. Siz, ben yapmıyorum. Siz yapın.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar size önemli bir tane duyurum var.
Var.
on aboneye özel güzel bir şarkı geliyor.
Bir yakınayacağım.
Biraz geri git. Biraz geri gidin.
A- o abonelerinizi hı- hızlıca hızlıca abone olun ve like atın. Bak şurada abone tuşu var ya.
O kırmızı tuş, ona basıyorsunuz.
Abone ol yazıyor, kır. Hı.
Kır.
Ondan sonra abone olundu yazsın. Şurada Bir tane like tuşu var. Onu da patlatın.
Onu aç.
Ve beğeni tuşu var.
Ve
Onu da patlatırsanız
bu videoya elli bin like gelir.
ve ondan ve on abone özel güzel bir şarkı gelecek.
Çok güzel.
Ona bu işte duyurum böyleydi. Ve videomuz bitti.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, unutmayın, zil tuşu
Hadi bay bay.
Bye bye.